Hello, welcome to my YouTube channel again. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma yine hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Prepositions of place. Yani yer edatlarında kaldık. İşte altında, üstünde, sağında, solunda vesaire diyeceğimiz şeylerden bahsedeceğiz. Arkadaşlar in, gördüğünüz gibi ben çizmeye çalıştım. Gösterme şekliyle de göstereceğim arkadaşlar size. In içinde demek. In bir şeyin içinde olmak. In içinde. On üstünde arkadaşlar. Bakın burada üstünde görüyorsunuz. Under altında, under altında. Near ya da next to yanında ya da bitişiğinde de diyebiliriz arkadaşlar. Yanında, bitişiğinde. Behind arkasında, bakın arkasında olduğu için gözükmüyor zaten. Behind arkasında. In front of önünde gibi çizmeye çalıştım aslında arkadaşlar. In front of önünde demek. Between, between de arkadaşlar arasında demek. Şimdi ben bir tane örnekle göstermeye çalışacağım. Şimdi bu benim kutum. This is my box. Bu da bir watch, saat. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar saat şu an nerede? On the box. Kutunun üstünde. Şimdi yan kısma koyuyorum. Nerede? Near ya da next to box. Şimdi açıyorum kutumu. Kutumu açıyorum. Koyuyorum. In the box. Hemen. Under the box. Bakın altında. Şöyle koyuyorum, siz göremiyorsunuz. Behind the box. Şu anda ise arkadaşlar ben göremiyorum. Siz görebiliyorsunuz. In front of the box diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle koyuyorum. Bir tane daha kutum var. Şöyle şu ve şunun arasında olduğunu hayal edersek ise arkadaşlar nasıl diyeceğiz? Between the boxes. Boxes iki tane kutunun arasında olduğu için de between the boxes iki kutunun arasında diyebiliriz arkadaşlar. Bu etkinliği de gösterdiğime göre hemen devam edelim. Arkadaşlar çok basit aslında. Şunları ezberlediğiniz zaman hiçbir problemle karşılaşmayacaksınız. Sağ işte altında, üstünde, sağında, solunda bunları da bilmiş olacaksınız. Sağında, solunda derken onları da söyleyeyim ben arkadaşlar. Şöyle solunda on the left, left sol, right da sağ. Genellikle yol tarif ederken, yani gittiniz yabancı bir ülkede bir yol sormanız gerekiyor ya da yolu anlatmanız gerekiyor vesaire. Arkadaşlar yine bunları kullanabilirsiniz. Bir yeri tarif ederken, bir şeyin yerini de tarif ederken yine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Left, sol, right, sağ. Bir de bir tane daha söylemek istiyorum. Şöyle bir kare çiziyorum. Şu tam köşesinde. Hatta futboldan falan da hatırlayabilirsiniz. Corner dediğiniz tam sahanın neresinden yapılıyor arkadaşlar? Köşesinden. Corner'de köşe demek, köşe demek. Corner köşe demek. Şuna da corner diyebiliriz. Yazılışı da şu şekilde. Corner.
Köşe. Birkaç tane, iki tane soru yazdım bununla alakalı. Mesela demiş ki where is the ball? Ball'u ben masanın üstünde diye resmetmeye çalıştım. It is on the table. Bak nerede? Masanın on the table, üstünde. Where is the pencil? Kalem nerede? Şunu bir kitap olarak düşünün arkadaşlar. It is near the book. Book. Box diyecektim bu arada. It is near the book. Kitabın yanında, yakınında. Buraya ne de diyebilirdik? Next to da diyebilirdik arkadaşlar. Yanında, yakında anlamında. Şimdi tekrar ediyorum. Yanında başka bir konumuza geçmeye devam edeceğim. Arkadaşlar, prepositions of place yerleri, yani yer edatlarından bahsedeceğiz. On dediği on üstünde, in içinde, under altında, near ya da next to yanında, bitişiğinde, in front of önünde, behind arkasında, between arasında, corner, şöyle corner dersem corner köşesinde, tamam mı? Corner köşesinde, bunlardan bahsedebilirim. Şimdi gelelim arkadaşlar H question dediklerimize. H questions'lar arkadaşlar, yani H ile başlayan soru tiplerinden bahsedeceğiz. Bunlar da sizin arkadaşlar hem genel itibariyle işinize yarayacak hem de atıyorum bir paragraf çözüyorsunuz ya da hiç fark etmez herhangi bir soru çözerken soru köklerinin de ana parçasını oluşturuyor. O yüzden H question'lar bizim için çok önemli. İleride yes no question'lar, evet hayır sorularıyla da karşılaştırıp question dediğimiz bu arada soru. İnşallah böyle mix yapıp karıştırıp yine göreceksiniz. İlk etapta bunlar ezberlemeniz gereken kelimeler arkadaşlar. Ben yine hepsinin altına ne yapacağım? Link olarak bırakacağım arkadaşlar. What, what dediğimiz şey ne? When, when'e nerede mi demişim? Sorry, so sorry. Ne zaman? Arkadaşlar when ne zaman demek? Which hangi, who kim, where nerede? Devam ediyorum. How, how'u da bu grupta alabiliriz. How old kaç yaş, yaş kaç anlamında. What time, arkadaşlar what time direkt saat sorar. What time is it? Saati soruyor. It's 10 o'clock mesela, saat 10 diyebiliriz. What color, what'ın sonunda neyi soruyorsunuz? Onun ne olduğunu soruyor. What color dediğimizde hangi renk diyebilirsiniz arkadaşlar. How nasıl? Mesela how are you? Nasılsın? I am fine diye cevap verebiliriz. Whose ise arkadaşlar ürünün, elinizdeki şeyin, gösterdiğiniz şeyin kime ait olduğunu soruyorsanız da siz whose'u kullanıyorsunuz arkadaşlar. Birkaç tane örnek vermek istedim size. What's your name? Klasik. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şuraya bir yıldız atmak istiyorum. H question'a daima bilgiyle cevap verilir. Daima neyle cevap vermek zorundasınız? Bir bilgi. Yes ya da no ile asla cevap verilmez. Mantık olarak düşünelim. Hatta ben size Türkçe çevirerek size soruyorum. What is your name? Senin adın ne? Evet.
Ya da senin adın ne? What's your name? Senin adın ne? Hayır. Böyle cevap verebildiniz mi? Hayır arkadaşlar, bu cevap veremezsiniz. What's your name dediğinde bir bilgi vermeniz gerekir. My name is Kübra, my name is Kate, my name is Monica tarzında isim söylemeniz gerekir. When is your birthday? Senin doğum günün ne zaman? Evet. Senin doğum günün ne zaman? Hayır. Bak, cevap olmadı değil mi? When is your birthday? Senin doğum günün ne zaman? It is on 6th of December. Aralığın 6'sında diyebilirim arkadaşlar. Who is your best friend? Senin en iyi arkadaşın kim? Burada da yine bilgi vermeniz gerekiyor. Ali, Ahmet, Ayşe fark etmez, bir bilgi vermeniz gerekiyor. Arkadaşlar, how old are you? Yaşın kaç anlamında soruyor arkadaşlar. Orada da söyleyebilirsiniz. I'm 25 years old tarzında da cevaplar verebilirsiniz. Direkt yaşını söyleyebilirsiniz arkadaşlar. What time is it? Direkt saati soruyor. Cevap verirken de mesela ne dedik? It's 10 o'clock. Saat 10 diyebiliriz arkadaşlar. Which one is yours? Hangisi senin? İki tane ürün gösteriyor. Mesela iki tane kalemim olduğunu düşünün. Bir kırmızı, bir siyah. Size sunuyorum. Diyorum ki which one is yours? Karşıdaki diyor ki red one ya da black one. Kırmızı olan ya da siyah olan benimki anlamında söyleyebilir. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk olarak prepositions of place, yani yer edatlarını gördük. Lütfen bunları not edin. Daha sonrasında ise age question'larımızı gördük. Burada ipuçları ezberlemeniz ve öğrenmeniz gerekiyor. Şurada ana ipucumuz arkadaşlar, age question devamında soru sorduğunda arkadaşlar, soru soruyor zaten, işlev o. Kesinlikle ve kesinlikle bilgi cevap vereceksiniz. Bilgiyle cevap vereceksiniz. Yes no ile cevap yok. Sadece bilgiyle cevap verebilirsiniz. Görüyorsunuz, burada örneklerimiz de vardı. Anlamlarını da yazdık arkadaşlar. Tabii ki de arttırılabilir. Onu söyleyeyim. Age question'ların miktarı arttırılabilir. İlk etapta sizin işinize yarayacaklar bunlar arkadaşlar. İleriki zamanlarda da yine ekstra göstereceğimiz ekstra ne verebiliriz? How many, how much, işte ne kadar, miktar olarak sorabilirsiniz arkadaşlar. Bunlarla da arttırılabilir ama ilk etapta hem speaking için, hem konuşma için, hem dinleme için, hem gramer için sizin işinizi görecek temel konularımız bunlar arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Tahtamızı sileceğiz arkadaşlar. Bir sonraki konumuzla devam edeceğiz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Anlamadığınız bir yer olursa aşağıya yorum olarak bırakın. Ve abone olursanız da karşınıza videolar daha kolaylıkla çıkar. Takip etmeniz de daha kolay olur. Sizi şimdilik arkadaşlar burada bırakıyorum. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Goodbye. See you next video.